Bayburt Belediyesi olarak kulemizin üzerine paratonere yıldırım düşmüş, parçalanmış ve zamanla yaklaşık 100 yıllık bir zaman sürecinde kulede meydana gelen, diş zeminde meydana gelen aşınmalar nedeniyle tehlikeli bir durum arz etmişti. Bayburt Belediyesi olarak bizler koruma altındaki bu eseri Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu'yla görüşmek suretiyle röleve ve restorasyon çalışmalarını başlattık. İhale aşamasını tamamladık. Şu anda usta ellerde teknik bir kadroyla çalışmalarımız devam ediyor. Bazı şeyleri ifade ederken konuları yeteri kadar araştırmak lazım. Yeteri kadar bilgi sahibi olmak lazım. Ondan sonra da bu konuda fikir beyan etmek lazım. Biz geçmişine sahip çıkan bir milletin mensuplarıyız. Arkamızda gördüğünüz kule Bayburtların Cumhuriyet'ten anısına yapılmış bir kuledir. Bu kulenin bugüne kadar meydana gelen tahribatlar ortadan kaldırma adına bir gayretin ifadesi olarak biz ihalesini yaptık. Şu anda devam ediyor. İnşallah kısa zamanda Bayburt halkımızla beraber bizim için bir şeyler ifade edenler de gördükleri zaman zannedersem biraz mahcup olacaklardır diyor. Bu vesileyle tüm bu konuda duyarlı olan vatandaşlarımızın bilgilerinin yeteri kadar olması aşamasında herkesi buradan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve şunu söylüyorum. Biz geçmişimize sahip çıkacağız, var olan değerlerimizi yaşatacağız ve gelecek kuşaklara aktaracağız. Evet, burada özellikle sökülen taşlar, bu da röleve ve restorasyon çalışmasında numaralandırılmıştır. Bir kısmı aşınanlar yerlerine yenileri yapılırken var olanlar aynı şekilde kullanılmaktadır. Eğer uzaktan normal çekim yaparsan şu anda yükselmiş şerefeye kadar olan kısmı sökülmüştür ve yapılan kısım o şerefeye kadar olan kısımdır. Onu yakından çektiğiniz zaman göreceksiniz.